Hepinize selamlar Milli Savunma Üniversitesi adayları. Ben MSÜ Rehberim. Bugünkü videomuzun konusu 2026 MSÜ sınavı, okulların işleyişleri, mülakatlar, bunlar hakkında genel bilgileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu bilgileri aldığım yer MSÜ'nün kendi PDF'lerinden. Şu an 2026 PDF yayınlanmadı ama 2025'likle paralellik gösterecektir. Onun üzerine konuşmalarımızı ilerleteceğiz. Biliyorsunuz ki bu konuyla ilgili önceden bir videom vardır. MSÜ sınavına girmek istiyorsanız bu videoyu izleyin ya da MSÜ okullarına diye hatırlıyorum. Şimdi 2026 MSÜ'ye girmeden önce 2025 MSÜ'dekilere veda etmek istiyorum arkadaşlar. Beraber bir senelik bir süreci ilerlettik. Şükürler olsun. Acısıyla, tatlısıyla, sevinciyle, üzüntüsüyle beraber bu süreci ilerletmeye çalıştık. Spor ödevleri, diksiyon ödevleri, mekik, şınav, koşu, ders ödevleri vesaire, kamplar, e-kitaplar, bunlarla ilgili her türlü konuda sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Umarım iyi bir rehber olabilmişimdir. Bu mesajı zaten şeyden paylaştım. Elimden geldiğince süreci sizlerle birlikte yürütmeye, sizlerin ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi, önerilerinizi de doğrultusunda bu süreci ilerletmeye çalıştım. Yeterli olduğunu da düşünüyorum. Bu sene hesaplarımıza göre 2000'den fazla aday sayfamızdan 2000'den fazla aday ilerledi. Bu konuda rehber olduk. <clears throat> Bizim giremediğimiz okullara askeri öğrenci arkadaşlarımızdan olsun, komutanlarımızdan olsun, gerek kendi araştırmalarımızdan olsun sizlere bilgiler aktarmaya, güncellemeleri ya da yeni duyuruları sizlere en kısa sürede ulaştırmaya çalıştım. Bu süreçte sizleri çok sevdim. Birer aile gibi olduk burada. Saatlerce konuştuğum veliler, rehber öğretmenler, sunumlar ve benzeri işte yüksek lisans, doçentlik için bunlar için ettiğimiz yardımlar olsun. Sizler için bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım verimli olmuştur. Yolunuz çok çok açık olsun. Umarım Büyük Önder Ulu Atatürk'ün yolundan gitmeye devam edersiniz. Biraz benim için duygusal bir süreç çünkü başlarken benimseme, sahiplenme kısmı oluyor. <clears throat> Benim için de bunlar gayet zor oluyor çünkü ben duygusal bir insanım. Dediğim gibi yolunuz açık olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Şimdi gelelim 2026 MSÜ'ye. <clears throat> Şimdi öncelikle Milli Savunma Üniversitesi nedir? Buna değinmek istiyorum arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı olan, bünyesinde 9 tane okul barındıran, 17-20 yaş arasındaki lise mezunları adayların başvuru yapabildiği, spor, sözlü ve sağlık mülakatlarıyla okulla kabul alan bir kurumdur arkadaşlar. Peki bu okullar hangi okullar? Harp okulları ve Astsubay Meslek Yüksek Okulları. Toplam bizim 9 adet okulumuz var. Bunlardan 4 tanesi harp okulu, 5 tanesi Astsubay Meslek Yüksek Okulu. Harp okulları kara, hava, deniz ve sahil güvenlik harp okulları olmak üzere 4 adet. Astsubaylıklar ise hava, kara, deniz, sahil güvenlik ve bando astsubaylık olmak üzere toplam 5 tane astsubay okulumuz var arkadaşlar. Peki Bu okullar var abi. Bunların hangisinde kadınlar başvuru yapabiliyor, hangisinde erkekler başvuru yapabiliyor? Hemen değinelim. Kadınlar kara, hava, deniz ve sahil güvenlik harp okullarına başvuru yapabilmektedir. Ancak bu okullarda kendi içerisinde sayısal, sözel ve eşit ağırlık kısmından ayrılır. Mesela Kara Harp Okulu eşit ağırlık, sözel ve sayısal puan türlerinden alım yapar. Kadınlar sadece sözel puan türüyle başvuru yapamaz arkadaşlar. Onun haricindeki <clears throat> sayısal ve eşit ağırlık alan bölümleri başvuru yapabilir. Astsubaylık için ise kadınlar sadece sahil güvenlik astsubaylığına başvuru yapamaz arkadaşlar. 2024 senesi için böyle oldu. 2025 senesi için, çok pardon, yanlış söyledim. 2025 MSÜ'de kadınlar sahil güvenliği alım yapmadı. 2026'da yapar mı? Bunu bilemiyoruz. Bunu tamamen o zamanki ilan metnine göre, o zamanki tercih listesine göre anlayabileceğiz arkadaşlar. Peki okuldaki puan türleri nasıl oluyor? Şimdi erkek adaylar da bu hariç okulların hepsine başvuru yapabiliyor, 9 adet. Okul içerisindeki puan türleri şu şekilde arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi adı üstünde olduğu üniversite olduğu için içerisinde lisans ve ön lisans bölümleri barındırıyor arkadaşlar. Hem siz astsubaylık okursanız astsubay çavuş olarak mezun oluyorsunuz, hem de okulda okuduğunuz bir bölümün mezunu oluyorsunuz. Yani çift diploma mezunu oluyorsunuz. Subaylık için de hem teğmen olarak mezun oluyorsun, teğmen şeyin oluyor, diploman oluyor. Hem de diyelim ki işte sözelden kazandığın tarih bölümü okudun. Bu okulun içerisindeki bölümlere göre puan türleri fark ediyor arkadaşlar. Mesela Hava Harp Okulu'nu ele alalım. Hava Harp Okulu'nun bütün bölümleri sayısal ağırlık, yani mühendislik üzerine. Şöyle düşünelim. YÖK üzerinden düşünün, üniversite üzerinden düşünün. Hukuk eşit ağırlıktan alıyor değil mi? Mühendislik sayısaldan alıyor. Öğretmenlikler sözelden alıyor, bazı öğretmenlikler. İşte Harp Okulu'nun içerisindeki, diyelim ki Hava Harp Okulu'nda bütün bölümler mühendislik ya. Hava Harp Okulu sadece sayısal puan türünden alım yapıyor. Kara Harp Okulu'na bakalım. Eşit ağırlık, sayısal, sözel var. Yani buradan ne anlamamız gerekiyor? Eşit ağırlıktan okuyabileceğimiz bölümler var. Sözelden okuyabileceğimiz bölümler var. Ve sayısaldan okuyabileceğimiz bölümler var. Sayısaldan işte makine mühendisi olabilirsin. Sözelden diyelim ki tarih bölümü okuyabilirsin. Eşit ağırlıktan işte uluslararası ilişkiler, bir de tarih de okunuyordu herhalde eşit ağırlıkta, öyle hatırlıyorum. Buradaki puan türlerini anlamanızı istiyorum. Peki neden? Hani YKS'den abi biz ne çözeceğiz diyeceğiz. Mesela örnek verelim, hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatalım. Kara Harp Okulu okuyacak bir adamın önce ben eşit ağırlık mıyım, sözel miyim, sayısal mıyım bunu belirlemesi gerekiyor. Sonrasında eğer sözele karar kıldıysa diyecek ki ben TYT ve AYT'de TYT çözeceğim. AYT'de de SOS 1, SOS 2 edebiyat kısmını çözeceğim. Diğer kısımlar beni bağlamayacak. Neden? Çünkü sözel puan türünden giriş yapacaksın. Hava Harp Okulu isteyen biri de TYT'yi full çözmesi gerekiyor. Yani full dedim, tüm sorulardan sorumlusunuz. AYT'de ise AYT matematik, AYT fen, AYT edebiyat. <clears throat> Edebiyat etkilemez gerçi, sayısal puan türü. Bunları çözmeniz gerekiyor. Deniz Harp Okulu'nda yine aynı şekilde. Ya da astsubaylık isteyen bir adayın sadece TYT'ye girmesi yeterli. Şimdi bunlara başlıyoruz. Bunları ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Şimdi 12. sınıfa geçmiş arkadaşlarımız, yıl olarak 17 olan adaylar, en düşük başvuru yapabilecekler. Yıl olarak 17 olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve son sınıf olma şartı var.
Sonrasında yaşı en fazla 20 olan adaylar da başvuru yapabilir. Yani 17-20, ancak 20 yaşta şöyle bir muhabbet var. Yıl olarak 20 olmanız gerekiyor. Sen 2026'da aralığın 30'unda diyelim 21'e gireceksin ya, sen MSÖ'ye başvuru yapamıyorsun arkadaşım. O yüzden yıl olarak 20 yaşında olanlar başvuru yapabilir. Yıl olarak 20, ancak 2023 yılında liseden mezun olmuş bir aday da sınava başvuru yapamaz. Mezuniyet de şartımız da var arkadaşlar. Sınavın olduğu seneden en az 2 yıl, en fazla 2 yıl önce mezun olması gerekiyor. Yani sınav 2026'da mezun olmuş, sen en az 2024 mezunu olman gerekiyor. Ama diyebilirsin ki açık lise okudum ben, 2023'ün Aralık ayında mezun oldum. Orası MSÖ'yü bağlamıyor kardeşim. Sen maalesef başvuru yapamıyorsun. Bunu böyle netleştirmiş olalım arkadaşlar. Başvuru dahi yapamazsınız. Yani başvuru kriterlerinizi karşılamıyorsunuz diye bir mesaj gelir sizlere. Sonrasında sen Ocak ayının başında, Şubat ayının sonunda başvurular açıklanıyor. Herkes başvurusunu yapıyor. Bu sınav TYT'nin birebir aynısı. TYT'den hiçbir farkı yok. Sadece bazen sözel kısımda bilgi sorabiliyorlar TYT'nin tarih kısmında. Peki sınav hakkında bilgiler. 165 dakika abicim. 40 Türkçe, 40 matematik, 20 fen, 20 tane de sosyal sorumuz var. TYT'nin birebir aynısı. Sınava giriyorsun. Ocak ve Şubat aylarının, ocağın sonunda, Şubat'ın başında bunlar değişiklik de gösterebilir. Genelde böyle oluyor. Başvurular açılıyor. Başvuru açıkladıktan sonra Şubat'ın ortalarında ya da Mart ayında da olabilir. 2022'de farklı zamanlarda, 2023'te, 2024'te farklı zaman, 2025'te farklı zamanlarda yapıldı. Genelde Şubat ayını baz alırız. Şubat ayında olan sınava giriş yapıyorsun. Oradaki 120 sorunun 120'sinden de sorumlusun. Çözmen gereken her şeyi çözdün. Sonrasında bir ay sonra sınavların sonuçları açıklanıyor. Sayısal, sözel ve eşit ağırlık puan türleri var. Bu tamamen TYT olmasına rağmen senin başvuru yapabilmen için TYT üzerinden onun bir hesaplaması oluyor. Genel puan en aşağıda, sözel, eşit ağırlık, sayısal puan türlerinden senin puanın belli oluyor arkadaşım. Bundan 2 hafta sonra, sonuçların açıklanmasından 2 hafta sonra tercihler açıklanıyor. Abi ne tercihi? Daha YKS'ye girmedik. Şöyle bir muhabbet var arkadaşlar. Bu Şubat ayındaki sınavın mantığı senin mülakata çağrılabilmen için gerekli olan puanı almanı karşılıyor. Yani YKS ile uzaktan yakından bir bağlantısı yok. Bu sınavdan iyi yapman lazım ki Temmuz ve Ağustos aylarındaki mülakatlara çağrım olabilesin. Şimdi tercih listesi açıklandı. Yani sen tercih yapmak için sonuç açıklandı. www.personel.tm'in sitesine giriyorsun. TC'ne giriş yapıyorsun. Orada ikametgah adresini, iletişim numaraları, e-postası ve benzeri her şeyini yüklüyorsun oraya. Sırasıyla dolduruyorsun. Sonrasında senin okul karşına tercih yapabileceğin okullar çıkıyor arkadaşlar. İstediğin okulları yazıyorsun. Mesela kendi üzerimden konuşuyorum. Ben eşit ağırlık, Kara Harp Okulu, Sözellik Kara Harp Okulu, astsubaylıkların hepsini sırasıyla yazmıştım. Hava, deniz, kara, sahil güvenlik şeklinde.
Şimdi burada dikkat etmeniz gereken kural şu arkadaşlar. Hangi okulu istiyorsanız en başa yazmanız gerekiyor. Mesela diyelim ki sen Hava Harp Okulu istiyorsun. Ama başa Kara Harp Okulu yazdın, ikinciye de Hava Harp Okulu yazdın. YKS'den de çok güzel bir derece yaptın. Diyelim ki sayısal ilk 1000 yaptın. Mülakatları da başarıyla geçtin. Ondan sonra okulların çağrım listeleri açıklandı ve sen bütün okulları kazanmışsın. Ancak başta Kara Harp Okulu'nu yazdığın için Hava Harp Okulu'na gidemiyorsun arkadaşım. Aynı YKS mantığı gibi düşünün. Yani diyelim ki derece yaptın, başa Ağrı Tıp yazdın, ikinciye İstanbul Tıp yazdın. Hangisi gelir? İstanbul Tıp gelir. İşte Ağrı Tıp gelir. Neden? Çünkü onu başa yazdın. Aynı harp okullarındaki mantık da bu şekilde. O yüzden hangi okulu en çok istiyorsanız onun sıralamasını yapın. Adam bana yazıyor. Abi başa Kara Astsubaylık yazdım, ikinciye Hava Astsubaylık. İkisini de kazanmışım ama ben havaya gitmek istiyorum. Gidemezsin kardeşim. Başa kara yazdığın için sen ona katılım sağlayamıyorsun. İçeceğimden bir yudum alayım. O nedenle bu kısım çok önemli. Hava Harp Okulu isteyen bir aday başa Hava Harp Okulu, sonra isterse hiçbir şey yazmayabilir. Sadece Hava Harp Okulu da yazabilir. İstediğiniz kadar tercih verebilirsiniz. Puanınızın ne olduğunun hiçbir önemi yok. Ama dediğim gibi hangi okulları çok istiyorsanız onu sırasıyla yazın. Yani başa ben kara yazayım, sonra hava, deniz, sahil güvenlik yazayım. Hepsini kazandım ama diğerlerine gitmek istiyorum. Öyle bir şey yok. Sadece şu var arkadaşlar. Sen hem astsubaylık yazmışsındır hem subaylık yazmışsındır. Ancak subaylığa gitmek istemiyorsundur, astsubaylığa gitmek istiyorsun. Seni arayan numaraya şunu demek hakkım var. Ben subaylık için hakkımdan feragat ediyorum. Ben astsubaylık için sıramı beklemek istiyorum. Mesela başa kara subaylık yazmışsın. Bu videoyu izlemişsindir diyelim. İki, astsubaylıkta da hava yazmışsın. Kara Harp Okulu'na gitmek istemiyorsun. Hakkından feragat ediyorsun. Hava astsubay için hakkını beklemeye devam ediyorsun. Böyle bir incelik sizlere sunuyorlar. Sonrasında tercihini yaptın, kaydettin. Tercih haftası bitti. Sonra TYT ve AYT'ye giriyorsun. Astsubaylık isteyenler sadece TYT'ye girmesi yeterli. AYT zorunluluğu yok. Ama subaylık isteyenler hem TYT hem AYT'ye girmesi gerekiyor. Bunun nedeni de şu şekilde arkadaşlar. Ülkemizde ön lisans bölümlerini okumak için TYT sınavı şart. Lisans bölümlerini yani 4 yıllık bölümleri okuyabilmeniz için de hem TYT'ye hem de alan yeterlilik testine girmeniz gerekiyor. Yani AYT'ye girmeniz gerekiyor. Bunların ikisine girmeniz lazım. Ancak onda da şöyle bir kural var. Subaylıklar için hem yerleştirme hem de ham puanınız 300 bin içerisinde olması gerekiyor. Hemen örnek verelim. Sen diyelim önceki seneler bir üniversiteye yerleştin. Ya da OBP'n çok kötü. Orta öğretim, hani okulun verdiği bir başarı puanı var ya, o puan da eklenen, yani OBP deniyor. Orta öğretim başarı puanı. 9, 10, 11, 12. sınıfların ortalamalarının 4'e bölünmesiyle ortaya çıkıyor. Sonrasında sen 250 bin eşit ağırlık yaptın. Ham puan, yani okul puanının eklenmemiş hali. O OBP'n kırık ya da OBP'n çok kötü. Seni 310 bine attı.
Yerleştirme sıralaması. Senin harp okulları için hakkın yanmış oluyor arkadaşlar. Adaylığınız astsubaylık tercihiniz yoksa sonlanmış oluyor. Astsubaylık tercihiniz varsa devam ediyor. Harp okullarında böyle bir kural var arkadaşlar. Kırık OBP'si olanlar dikkat etsin ya da OBP'si düşük olanlar dikkat etsin. Ham ve yerleştirme sıralamalarınız 300 binin içerisinde olması gerekiyor. Bu bir YKS kuralıdır arkadaşlar. Hani şöyle bir şey duymuşsunuz. İşte mühendislik okumak için baraj puan var ya da hukuk okumak için mesela 125 bin eşit ağırlık puan şeyi var ya. Aynısı Milli Savunma Üniversitesi için de geçerli. O yüzden 300 bin baraj var. Bu ÖSYM'nin koyduğu bir kural. Astsubaylıklarda durum farklı arkadaşlar. O sınavın zorluğuna ve adayların başvurusuna göre taban puanlar değişebiliyor. Mesela önceki senelerde 220 ham TYT'yi yapamayan adayların puanları sonlandırılıyordu. İstersen yani öğrencilikleri sonlandırılıyordu. İstersen şey yap, spor puandan 100 al, sözlü mülakattan 100 al, MSÜ sınavından Türkiye birincisi ol ama YKS'de sen 220 örnek veriyorum bunları. Bu seneye değişmiş. 240 oldu oluyor, 260 oldu oluyor mesela örnek veriyorum. Bunları ÖSYM'de o zaman Milli Savunma Üniversitesi sonuçlar açıklandıktan sonra belli ediyor. Sonrasında TYT, AYT'ye girdin kardeşim. Genelde Temmuz ayının başı, Temmuz ayının ikinci haftası ya da birinci haftası civarında mülakatlar oluyor. Şimdi havacılar için baştan konuşuyorum. Bu havacıları ilgilendirir sadece. Astsubaylıkları ilgilendirmez. Sadece Hava Harp Okulu ilgilendirir. Şimdi ilk gün seni spor mülakatı karşılıyor. Sonrasında öğrenci seçme uçuşu, psikomotor mülakatı. Sonra sözlü mülakat, sonra sağlık mülakatı. Peki fiziki yeterlilikte neler var? Tüm okullar için geçerli bu. Hepsi aynı arkadaşlar. Herhangi bir farklılık yok. 1. 400 metre koşu. Hani futbol izlediğiniz stadın ortasında çim saha, onun bir dışında turuncu pütürlü zemin var ya, onun etrafı 400 metre. En iç kulvar 400 metre, en dış kulvar 408 metre. Sonra şınav, sonra mekik geliyor. Kadınlar için şınav dizlerin üstünde, erkekler için normal şınav pozisyonu. Mekik her iki cinsiyet için de geçerli. Psikomotor mülakatı havacılar için şu şekilde oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi diğer hiçbir okulda yok psikomotor mülakatı. Senin el, zihin, göz becerilerini denemeye çalışıyorlar. İşte örnek veriyorum. Oyun oynarken aynı zamanda aklında renk tutuyorsun. Aynı zamanda işte matematik işlemi yapıyorsun falan filan. Bunlar psikomotor mülakatları oluyor. Bundan da geçen adaylar sözlü mülakata hak kazanıyor arkadaşlar. Sözlü mülakatta da sizi genel özgüveninize, bir genel kültürünüze bakarlar. Burada Milli Savunma Üniversitesi'nin kendi PDF'inde yayınladığı şu, adayların hiçbir şekilde bilgisi ölçülmemektedir. Yani sözlü mülakatta sizin bilginize bakmıyorlar. O şekilde deniyor. İşte yeteneğinize, jest mimikinize, Türkçeyi düzgün kullanıp kullanmadığınıza, özgüveninize, işte kılık kıyafetin dış görünüşünüze falan bunlara bakılıyor. Sonrasında sözlü mülakatınız hemen açıklanıyor arkadaşlar. İniyorsunuz aşağıya, size bir kağıt veriliyor, onu okutuyorsunuz. Red basıyorlar. Olumsuzsa, olumluysa da hiçbir şey basmadan hastaneye gidiyorsunuz. Hastanede de yanlış hatırlamıyorsam 9-10 tane kliniğe, bölüme gözüküyorsunuz. İşte örnek vermek gerekirse nöroloji, dahiliye, üroloji, işte kadın doğum, kulak burun boğaz, göz, psikiyatri, Cildiye falan filan, bunların genel cerrahi, göğüs hastalıkları, nefes testi oluyor, işitme testi oluyor, göz testi oluyor. Bunların hepsini göründükten sonra da askeri öğrenci olur olmaz muhabbetlerini alıyorsunuz. Bunu aldıktan sonra da Ağustos'un sonuna doğru okulların çağrımları başlanıyor. Aday değerlendirme puanı denilen bir muhabbet var. Bu nedir bu aday değerlendirme puanı? ADP kısaltılması, spor mülakatından puanınızın belli bir yüzdesi, sözlü mülakattan aldığınız puanın belli bir yüzdesi, YKS'den aldığınız puanın belli bir yüzdesi toplanıp okulu kaçıncı sıradan kazandığınız belli oluyor. Nasıl yani? Bu puan sıfıra ne kadar yakınsa o kadar iyidir arkadaşlar. Mesela 1500 yazıyorsa orada her okulun 9 okul tercihi verdiyseniz hepsinin ADP'si ayrı ayrı hesaplanır. Diyelim ki Kara Harp Okulu'nda 1500 yazıyor karşısında. Yani sen bu okulu 1500. olarak kazanmışsın. 50 mi yazıyor? Sen bu okulu 50. olarak kazanmışsın demek anlamına geliyor. Yani okulu kaçıncı sıradan kazandığınız belli oluyor. Kara Harp Okulu için 1500. kazanırsın. Deniz Harp Okulu için 1700. olarak kazanırsın diyelim. Ya da işte astsubaylıklar için de farklı. Kara Astsubaylık için 4000'den kazandın diyelim. Hava Astsubaylıktan 3700 olarak kazandın. Bunlar tamamen değişebilir. Oradaki sen beraber tercih verdiğin adayların sıralamalarına, sözlüsüne, sporuna göre bunların hepsi değişebilir. Gözlerimi açamıyorum. Geçen videoda dediniz abi gözlük takma, dikkatimiz dağılıyor diye. Kardeşim bu sefer de benim dikkatim dağılıyor. Bir yudum daha alalım bundan. Buraları kesmeyerek koyacağım. Tamamını izlersiniz diye düşünüyorum. Çünkü bunların detayları önemli. Sonra harp okullarından mezun olan adaylar teğmen rütbesiyle mezun oluyor. Astsubay meslek yüksek okullarından mezun olanlar astsubay çavuş olarak mezun oluyor arkadaşlar. Zorlu bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Zorluktan kastım şu. Biraz uzun bir süreç sizi bekliyor ama çok da uzun değil. Neden? Genelde bu videoyu izledikten sonra yorumlarda şöyle yazarlar ya da bana DM'den yazarlar. Abi senin geçen seneki videonu izledik. İşte süreç çok hızlı geçecek demiştin. İnanmamıştık şeklinde. Gerçekten o kadar hızlı geçiyor ki süreç. Özellikle MSÜ sınavından sonra TYT, AYT, mülakatlar bakmışsın herkes sözlüğe girmiş, sağlık girmiş ortaya falan filan, ortalık karışmış, bir bakmışsın aramalar başlamış. 2 gün içerisinde işte İzmir Maltepe yerleşkesine gelmeniz gerekiyor, işte Heybeliada'ya gelmeniz lazım, şu bu bu. Ortalık 56 oluyor anlayacağınız. O yüzden sizden bu seneki beklentilerim, zaten buraya ben YKS ile ilgili videolar da atacağım arkadaşlar. Yani ben biliyorsunuz sosyal bilgi öğretmenliği okuyorum. Ben 3 branş mezunu oluyorum. Tarih, coğrafya, sosyal bilgiler. O yüzden hem lisede hem de ortaokulda çalışabildiğim için konulara da vakıfım. Çünkü ben haftada işte 30 saat, bazen 33 saat falan da oluyor. Şey görüyorum, ders görüyorum. Lan zaten lisede 40 saat görüyoruz. O yüzden sizlere bu konuda yardımcı olacağım. Osmanlı tarihi olsun, Türk tarihi olsun, ilk çağ, orta çağ, Falan, yeni çağ, bunlarla ilgili bütün her şeyi sizlere anlatmayı düşünüyorum. Siz de çok fazla sıkmadan 10-15 dakikalık videolarla birlikte kodlama yaparız, bir şeyler yaparız artık. Hani süreci beraber ilerletmeye çalışırız. Buradan sizden beklentim ders çalışmanız arkadaşlar. Çünkü MSÖ'nün kazanmanın temel kurallarından biri ders çalışmak. O Şubat ayındaki sınavdan baraj altı kalırsan istersen YKS'den Türkiye birincisi ol. Hiçbir işe yaramıyor kardeşim. Hiçbir işe yaramıyor. Sen Şubat ayındaki sınavdan baraj üstü almak zorundasın. Peki o puanlar nasıl belli oluyor? Sana anlatayım. 10 katı kuralı var. Belki duymuşsunuzdur. Diyelim ki 4000 kişi alınacak. Okullara bölelim. İşte Kara Harp Okulu 1000 kişi, Hava Subaylık işte Kara Subaylık 1000 kişi, Hamyo 500 kişi, Hava Harp Okulu 200 kişi alacak vesaire. 10 katı aday mülakata çağrılıyor arkadaşlar. Peki neden 10 katı aday? Şimdi 4000 kişi alacak ama MSÖ sınavına 500 bin 600 bin başvuru oluyor. Bunların hepsinin tercih verdiği zaman 500 bin 600 bin kişiyi mülakata alma şansın yok. Ne yapıyor? Alım sayısı Kara Harp Okulu'nun 1000 kişi diyelim. Mülakata Kara Harp Okulu için 10 bin kişi gelebilir sadece. İşte o son çağrılan 10 bininci kişinin puanı baraj puanı oluyor. Hava içinde 200 kişi alıyor ya, 2000 kişi mülakata gelecek. O çağrılan 2000. kişinin puanı baraj puanı olmuş oluyor. Yani 10 katı kuralının mantığı budur. Bu her yerde böyledir. Bazen bu 3 katı olabilir, bazen 20 katı olabilir. Bu MSÖ için konuşmuyorum. Bazı mülakatlar, mesela gardiyanlık için 3 katı çağrılıyor arkadaşlar. Bu PDF'inde yazıyor mesela. İnfaz koruma, çok pardon. Ama MSÖ genelde 10 katı kuralını çağrım yapar. Bu sene 4000 kişi aldı. Bu benim söylemem değildir. Erhan Afyoncu'nun CNN'deki canlı yayında 4000 kişi alacağız demişti. Altyazıda geçmişti zaten orada. Yani 40.000 kişi mülakata çağrılmış arkadaşlar. O tercih işte sınava giren 600 bin kişi çağrılmadı. Oradan 40.000 kişi çağrıldı. Puanlar yüksek mi? Yani bazı okulların abartı şekilde yüksek olduğunu düşünmüyorum. Gayet yeterli. Çünkü alım sayıları az arkadaşlar. Yani hava kadın adaylarımız bize kızmasın burada. Az alıyor. Yani mesela diyelim ki işte Kara Harp Okulu içinde 50 tane kadın alıyor. Yani şimdi erkeklerde 1000 kişi alıyor. Şimdi onunla onun puan türlerinin birbirine yakın olmasını bile düşünemezsin. Ha, şu olsa olur muydu? Sözelden kadın alımı olsaydı güzel olabilirdi. Bu sene mesela subaylık aldı. Şey hariç, sahil güvenlik hariç. Onun haricinde dediğim gibi bazı şeyler tolere edilebilir, alım sayıları arttırabilir. Tabii ki de bu da Milli Savunma Üniversitesi'nin kuvvet komutanları ya da devletimizin bileceği iş. O konuda hani çok fazla yorum yapmak doğru düşmez. Ama dediğim gibi siz elinizden geleni yapmak zorundasınız. Ben bu süreçte zaten Instagram'da daha fazla aktifim YouTube'dan olduğum kadar. Oraya ben diksiyon için şeyler paylaşıyorum. İşte şınav programları paylaştım.
Başlangıç, orta, ileri düzey diye. Kendim de uyguluyorum zaten onları. Onun haricinde dediğim gibi bu süreçte sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bilemediğim kısımlardan askeri öğrenci arkadaşlarımızdan, ablalarımızdan, abilerimizden bilgilerimizi alacağız. Komutanlarımıza danışacağız bu konu hakkında. Eğlenceli içerikler çıkartmaya çalışacağız. Mizahi olsun, bilgilendirici olsun. Ben mizahi şeylerle de bilgilendirmeyi çok seviyorum. Mesela özellikle Instagram hesabımı takip eden adaylar varsa orada mülakat sorularına komik tepkiler mesela ne sormuşum? İkinci Dünya Savaşı nasıl başlamıştır? Birini nasıl uyandırırsın? Ya da işte bu odada kaç kişi var mesela, odada da Atatürk portresi var. Bunlar hep sizin zihninize, ben bunları tek tek işliyorum. Mesela yarın bir gün böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman ya da aşağıdaki birine emir ver mesela. Böyle hiçbir şey duydun mu? Böyle şeylerle karşılaştığınız zaman biraz daha kendinizi rahat hissetmenizi, kendinizi daha özgüvenli hissetmenizi, kendinizi bu konularla başa çıkabilmenizi zihninize ilmek ilmek işliyorum arkadaşlar öyle videolarla. Yoksa benim keyfime mi böyle hani mesela dışarıdan gördüğünüz zaman salak saçma videolar gibi geliyor değil mi? En çok da onlar izleniyor mesela. Yani saçmalığı görüyorsun. O nedenle ben sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizleri seviyorum. Genel bir şekilde Milli Savunma Üniversitesi hakkında bilgilere değindik. Bunlar kendi hani yorumlarımı kattığım şeyler değil. Bunlar direkt devletin paylaştığı, Milli Savunma Üniversitesi'nin paylaştığı ya da okulların paylaştığı PDF'lerden özümseyip sunduğum şeyler. Herhangi bir şekilde dediğim gibi yorum kattım mı düşünüyorum. Birkaç bir şeylere yorum katmış olabilirim. Ama onun haricinde genel hatlarıyla olduğu gibi anlatmaya çalıştım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. İnşallah seneye bu zamanlar bu videoları askeri okullara çağrılacağınız zamanlar izlersiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.